Bu sevdamız gizli kalsın, bizden başka duymasınlar. Bu sevdamız gizli kalsın, bizden başka bilmesinler. Bırak yüreğimiz yansın, sus da Leyla'm duymasınlar. Seni benden almasınlar, ikimize kıymasınlar. Sus, sus duymasınlar. Sus da Leyla'm duymasınlar, seni benden almasınlar. İkimize kıymasınlar. Sus, sus duymasınlar. Yüreğimde yaram sızlar, bu acıyı senden gizler. Yüreğimde yaram sızlar, bu acıyı senden gizler. Seni benden vicdansızlar, sus da Leyla'm çalmasınlar. Seni benden almasınlar, ikimize kıymasınlar. Sus, sus duymasınlar. Sus da Leyla'm duymasınlar, seni benden almasınlar. İkimize kıymasınlar. Sus, sus duymasınlar. Kıskanırım seni elden, yüzündeki çifte benden. Kıskanırım seni elden, yüzündeki çifte benden. Seni erkan yoksul iden, sus da Leyla'm çalmasınlar. İkimize kıymasınlar, seni benden almasınlar. Sus, sus duymasınlar. Sus da Leyla'm duymasınlar, seni benden almasınlar. İkimize kıymasınlar. Sus, sus duymasınlar.